Arkadaşlar ben bu güzelliğe başlıyorum. Herakles'in kanı. Hadi bakalım. Allah'ım, ejderhalardan sonra bir yılana tutulmadığımız kalmıştı ya. Ne? Şimdi yüz sayfa okudum ve bu tarz bir kitap okumayı o kadar özlemişim ki arkadaşlar, çok güzel gidiyor. Ben elimden bırakmak istemiyorum kitabı ama saat çok geç oldu, uyumam lazım. Ya çok güzel, böyle akademi falan olayları da var ya içerisinde. O yüzden ben inanılmaz beğeniyorum böyle kitapları. Öf yeter be. Kız ezdikledi durdular ya. Yani şöyle bir şey söyleyeyim. Maalesef kitaplardaki kötü erkek karakterleri seviyoruz. Yani kötü derken yanlış anlaşılmasın lütfen. Etrafa kötü. <laughs> Hani böyle güçlü kötü diyeyim. Ve bu kitapta onlardan çok var. Şimdi ben arkadaşlar on dördüncü bölümdeyim. Bu okulda bunları eğitmiyorlar. Bu okulda bunları öldürmeye çalışıyorlar. Hani kızım şunun kulağına bir tane yapıştırsana ya. Şimdi ben iki yüz otuz beşinci sayfadayım. Ee, kitap biraz bu akademi sürecinde biraz durgunlaştı. Aslında ben tam tersi bekliyordum. Akademi sürecinde biraz daha böyle, e, vurdulu kırdılı şeyler olur sanıyordum. Ama akademi kısmını böyle biraz, e, hızlı bir şekilde sanırım geçmeye çalışıyor yazar. O yüzden de biraz, e, durgunlaştı kitap. Hani bir sakin gitmeye başladı gibi. Bunu gerçekten beklemiyorum. Bu ne? Kitapta üç yüz elli dokuzuncu sayfadayım. Alexis'in bir tanrının kızı olduğu söyleniyor bu kitapta. Dış görünüşüne bakılarak, aslında benzerliğine bakılarak. Ama bence biraz ters köşe olacak gibi. Bence o tahmin edilen kişinin kızı çıkmayacak. Bu sadece benim düşüncem. Tövbe. Şu an. Ay kim? Aman. Biliyordum ya, biliyordum ya. Kız şok üstüne şok, kafayı yiyeceğim. Ay sizin var ya. Arkadaşlar kitap bitti. Yani kafamda çok soru işareti var. Çünkü ay bilmiyorum ne olacak. <laughs> Hani işler öyle karıştı ki yani hiç hiç beklemiyordum böyle sona doğru pat pat pat, sona doğru dedi böyle sonda pat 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 oldu yani. Hiç beklemediğim şeyler oldu. Birkaçını tahmin etmiştim ama hiç tahmin etmediğim şeyler de çıktı. Ay bilmiyorum.